Konu hayatımızı ellerimizin arasında tutmak. Her aynaya baktığında gördüğün kişi var ya, o baktığında gördüğün kişi, o gördüğün kişiden gurur duyuyor musun? Tekrar ediyorum, konu hayatımızı bir sanat eserine dönüştürmek. Bu videoda söylediklerimi yaparsan istediğin şeye ulaşırsın. Yani hayatını bir sanat eserine dönüştürebilirsin. Merhaba, ben Oğuz Benlioğlu. Bu videoda neden sabah rutinlerine ihtiyaç duyduğumuzu konuşacağız. Ben seninle kendi kişisel sabah rutinlerimi, ritüellerimi de paylaşacağım. Neden bunları seninle paylaşacağım? Çünkü benim hayatımı gerçekten çok kolaylaştırdı ve bana çok büyük katkıları oldu bu sabah rutinlerinin. İster buna rutin diyelim, ister ritüel diyelim, hiç fark etmez. Ama önce küçük bir tanım yapalım dostum. Şimdi bir rutin dediğim şey nedir? Yani rutin ne demek? Ne anlamamız lazım? Önce buna bir bakalım. Bazen insanlar biraz şöyle düşünüyorlar, biraz farklı düşünebiliyorlar. Başarılı insanların rutinleri vardır. Tamam mıyız? Tamamız. Başarısız insanların da herhangi bir rutini yoktur. Rutinleri de yoktur, rutini de. Bir tane de değil, bir sürü değil. Onların da bir şey yoktur. Başarıların var, başarısızların yok. Bu çok yanlış bir düşünce. Hepimizin rutinleri var. Hepimizin var. Benim de var, senin de var, başarılı insanların da var, başarısız insanların da var. Hepimizin, her birimizin rutinleri var. Ama başka bir ayrım var ve bu ayrım gerçekten inanılmaz önemli. Şimdi şöyle, birçok insan bir rutine sahip ya da birkaç tane rutine sahip. Ama o rutinler var ya, o insanlara zarar veren rutinler, öyle bakalım ya, zarar veriyor. Kazananların ise başka rutinleri var. Onları yukarı çıkaran rutinleri var. Onları daha güçlü yapan rutinleri var. Onları daha etkili yapan rutinleri var. Ben birçok videomda söyledim yani. Şunu da hep söylerim, eğitimlerimde de söylüyorum. Ben disiplini tam anlamıyla kabul etmiyorum. Tam olarak inanmıyorum. Ben başka bir şeye inanıyorum. Ben tutkuya inanıyorum. Ben insanın gerçekten içinde bir şeylerin tutuşması gerektiğine inanıyorum. İnsanlar çok uzun süre, çok uzun bir süre istemedikleri, hoşlarına gitmeyen bir şey yapamıyorlar. Yani zorlanıyorlar, bir yerden sonra yapmak istemiyorlar, değil mi? Ne kadar disiplinli olursan ol, uzun süre istemeden yaptığın bir şey seni çürütmeye başlar. Seni aşağı çekmeye başlar. Seni mutsuz etmeye başlar. Ama bu dünyada muhteşem bir şeye ulaşmak mı istiyoruz? Evet. Muhteşem şeylere mi ulaşmak istiyoruz? Evet. Yaşadığımız hayattan keyif mi almak istiyoruz? Evet. Mutlu olmak mı istiyoruz? Evet. O zaman bunların hepsini, bu saydıklarımın hepsini istiyorsak o zaman bir şey yapmamız lazım.
Yapacağımız şeylerin bizi iyi hissettirecek şeyler olması gerekiyor. Ve isteyerek yapacağım şeyler olması gerekiyor. Yani arada tabii ki böyle istemeden yapmam gereken ufak tefek ya da yani mecburi işler olabilir ama genele baktığımda yaparken iyi hissetmem gerekiyor. Bunun için neye ihtiyacım var? Disipline ihtiyacım yok. Bunun için disipline ihtiyacım yok. Ben disipline çok çok karşı biriyim aslında. Ama tamamen hayatımızdan çıkarabileceğimiz bir şey değil. Bir şeye başlarken ilk başta işi biraz sıkı tutman gerekiyor, değil mi? İlk başta biraz sıkı tutman lazım. Yani bir oryantasyon süreci gibi düşün. Burada biraz disipline ihtiyacım var. Hani jet lag diyorlar ya. Yani mesela Yeni Zelanda'ya gidiyorsun, tamam mı? Gittiğinde hemen alışıyor musun? Hemen alışamazsın. Uzun bir yolculuk yaptın, farklı bir dünya falan. Ona işte jet lag diyorlar yani o döneme. Şimdi orada neye ihtiyacım var? Biraz disipline ihtiyacım var. Biraz güç harcıyorsun ki normalleşebilesin. Alışabilmek için yapıyorsun bunu. İşte bunun adı disiplin. Buna karşı değilim. Bunda problem yok. Ama çok hızlı bir şekilde ne yapıyorsun? O süreci geçip yeni rutinler edinerek doğal akışına geçiyorsun. Yani doğalına dönmeye başlıyorsun. Doğal hayatına dönmeye başlıyorsun. Yani artık disipline ihtiyacın olmuyor. Bunu anlamamız inanılmaz önemli. Tekrar ediyorum, hepimizin rutinleri var. Hepimizin ritüelleri var sevgili dostum. Ama çoğu insan sahip olduğu rutinlerle hayatlarını mahvediyor. Sahip olduğu rutinlerle hayatlarını aşağıya çekiyor. Her akşam televizyon karşısına geçiyorsun, cipsini alıyorsun, kolanı alıyorsun, koltuğa gömülüp kalıyorsun, saatlerce oturuyorsun. Al sana 4 tane berbat rutin. 4 tane. Her akşam cips yemek, her akşam kola içmek, her akşam TV izlemek, her akşam koltuğa gömülüp kalmak. Sonuç ne? Yağlanmış bir vücut, yağlanmış bir beyin. Bir de çok iyi sabah rutinleri var. Hep kötüden bahsetmeyelim, iyilerden de bahsedelim. Şimdi sabah rutinlerinin bizdeki 3 parçaya ciddi anlamda faydası var. İnsan 3 şeyden oluşur. Beynimiz var, ruhumuz var, bir de bedenimiz var, değil mi? Yani kafa burada, ruh var, bir de beden var, değil mi? Bu üçü bizi oluşturuyor. Şimdi işte iyi rutinlerinde bu üçüne inanılmaz faydası var. Bak ben şunu söyleyeyim. Ben çok öyle çalışkan biri falan değilim. Yani öyle çok hani sürekli her şey plan program falan öyle birisi değilim. Ben hatta yaymayı çok severim. Sabahları yataktan kalkmak benim için inanılmaz zor bir mesele. Zorlanıyorum yani. Ama dedim ki bir çözüm bulmam lazım. Bazı şeyleri çözmem gerekiyor. Ne yapıyorum mesela? Çözümüm şu. Hemen yataktan çıkarken küçük spor hareketleri yapıyorum. Ve çok büyük şeyler değil. Küçük küçük hareketler, böyle küçük hareketler. Hemen hareket halinde olduğunda ne oluyor?
Kafam artık yavaş yavaş yataktan kalkmaya odaklanıyor. Çünkü uykum kaçmaya başlıyor. Bazıları böyle çok enerjik kalkıyorlar değil mi? Bir anda böyle hop, mesela alarmı çalıyor, tak basıyor, hop kalkıyor falan. Onlara benim diyecek bir şeyim yok. Onlara böyle bir uygulama, onların böyle bir uygulama yapmalarına bile gerek yok. İhtiyaçları yok. Ama benim ve benim gibi olanların ihtiyacı var. Sabah zorlananların ihtiyacı var. Sabah benim ilk spor yaparak güne başlamamın, yataktan öyle çıkmamın iki tane ana sebebi var. Ben bir şeyi fark ettim. Sabah küçük sporla güne başladığımda ben akşamları daha rahat uyuyorum. Birincisi bunu fark ettim. Bir de sabah güne böyle direkt hareketle başladığında gün içinde bir şeyler yersen ama çok abartmadan yersen çok kilo almıyorsun. Yani sana çok fazla yaramıyor, öyle söyleyelim yani. Rahatça ve normal yemeğini falan yiyebiliyorsun. Ama ilk başlarken biraz hareketle başlaman gerekiyor. Çünkü o zaman ne oluyor? Metabolizmayı çalıştırarak güne başlamış oluyorsun. Ama direkt mesela hemen kalkar kalkmaz bir şeyler yemeye başlarsan, öyle başlarsan vücudun bu yediklerini ne yapıyor? Depolamaya başlıyor. Vücudun depolamaya bir alışırsa onlar ne olur? Rezervler oluyor ya, rezervleri biriktiriyor, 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 biriktiriyor. Sonra neye döner? Zamanla sana yağ olarak dönmeye başlar. Yağ olarak. O yüzden direkt yatakta spora başlıyorum ben. Böyle hemen basit hareketler, böyle çok sert değil yani. Böyle küçük küçük esneme hareketleri. İşte bu bazen böyle yarım mekik olabilir. Böyle küçük bir zıplama hareketleri olabilir. Böyle şu squat mıydı? Bunu yapmak falan olabilir. 10 tane 15 tane falan. Hemen ardından 2 bardak da su içiyorum her gün. 2 bardak hemen aç karnına. Bazen insanlara şöyle bir bakıyorum, çok az su içiyoruz. Bazen çok az içiyor, unuttuğumuz falan oluyor. Hemen spor sonrası 2 bardak su içmek ne yapar? Vücudumuzdaki zehri atmayı kolaylaştırır. Yani aslında içeriği bir temizliyorsun gibi düşün yani. Böyle bak yani olaya. Suyunu içiyorsun, hareketlisinde falan ne oluyor? O su böyle dolaşıyor falan, seni temizliyor. Öyle bak yani. Bu ikisini yapınca uykun tamamen açılıyor zaten yani. Artık istesen de geri dalamazsın, uyuyamazsın. Hazır olmaya başlıyorsun güne. İşte bu bir rutindir. Eğer vaktin varsa buraya bir şey daha ekleyebiliriz. Yani o hani yataktan hafif hareketler, sporla kalktık. İşte 2 bardak suyumuzu içtik. 2 günde bir 30 dakika yürüyüş yapmak. Şimdi ben Kaz Dağları'ndayken Danteli Asos, benim köpekler kapıda bekliyorlar zaten. Hemen çıkmayınca ve patiyle vuruyorlar kapıyı. Böyle pat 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 vuruyorlar. Yani çık da hadi yürüyüşe gidelim diye. Orada problem olmuyor. Fransa'da da evin hemen yakında bir tane nehir var. Orada yürümek de benim için çok güzel oluyor. Hem böyle hakikaten sakin oluyor. Geniş, yürümesi kolay. Yanında güzel bir manzara. Ben her gün yürümüyorum ama 2 günde bir mutlaka en az 30 dakika yürüyorum. Çünkü yürümek çok önemli bir konu. Çok hızlı olmana gerek yok. Koşmana gerek yok. Yavaş yavaş gitmek önemli. Hem temiz hava alıyorsun, hem gerçekten bazen şöyle bir şey oluyor. Yürümenin böyle bir avantajı var. Şimdi çözmen gereken sorunlar var. Kafanda bazı şeyler düşünüyorsun. Onu nasıl yapayım, bunu nasıl yapayım?
İşte yürürken bir bakıyorsun o problemlere, o çözmen gereken şeylere pıt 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 çözümler gelmeye başlıyor. Çünkü yürümek bizim çözüm üretmemizi, hani kreatif düşünce diyorlar ya, bunu da kolaylaştırıyor. Şimdi şu an bu videoyu izlediğine göre sen bir şeyler öğrenmek isteyen birisin yani. Ben öyle anlıyorum. Yoksa hani açayım da izleyeyim, bir şeyler arıyorsun, bir şeyler öğrenmek istiyorsun. O yüzden ben çok konuyu uzatmayayım, direkt konuşmaya gireyim. Onu istiyorum en azından. Çok lafı uzatmak istemiyorum. İma da etmeyeyim. Öyle yapalım daha güzel olur değil mi? Dostum şunu net söyleyeyim. Eğer ciddi bir kilo sorunun varsa, bunu yaşıyorsan aynaya bak ve kendine biraz gerçekleri söylemen gerekiyor. Gerçekleri söyleme mecburiyetin var kendine. Aynaya bak, gözlerinin içine bak. Sen şişmansın de yani. Sen şişmansın. Ya bu şekilde devam edemez de. Ben de bir dönem çok kilo almıştım. Böyle 15-17 kilo falan fazlam vardı. Aynada kendime şöyle baktım. Dedim ki Oğuz şişmansın ya. Acayip kötü hissettirdi yani. İyi hissetmedim bunu kendime söyleyince. Çünkü kendime öyle çok kötü şeyler söylemek istemem. Söylemezdim de. Ama o zaman söyledim. Güzel şeyler de söyleyebilirdim ki. Sen de kendine güzel şeyler söyleyebilirsin. Takılmazsın yani. İyisin, süpersin, on numarasın. Sen mutluysan sorun yok falan diyebilirsin. Ama güzel şeyler söylersen neyi değiştireceksin ki? Yani ne değişecek o zaman? Kendine burada biraz acımasız ol demiyorum ama gerçeği söyle, kendi yüzüne vurman gerekiyor. Bunu yaparsan o zaman sabah rutinlerinin önemi senin için daha da netleşmeye başlar. Daha ne kadar önemli olduğunu anlamaya başlarsın. Şey anlıyorum bazen. Bazı insanlar bir gün içerisinde pek hareket etmiyorlar. Spor yapmıyorlar, yürümüyorlar, bir gün yapmıyorlar, iki gün yapmıyorlar, hiç yapmıyorlar. Onları da anlayabiliyorum. Çünkü artık alışkanlığa dönüşüyor. Alışkanlık kötü bir ritüele dönmeye başlıyor. Alışkanlıkla ritüel arasında, rutin arasında bir fark var. Buna döndüğünde oradan çıkmakta zorlanıyorsun. O yüzden tekrar edelim. Lütfen az da olsa her gün spor yap. Kazananlar öyle yapıyor çünkü. Haftanın her günü, en az haftanın 5 günü bak 7 olmasa bile 5 gün hareket halinde ol, yürü, bir şeyler yap. Özellikle kendini iyi hissetmediğinde gaza bas, çık dışarı yani. Düşünme orada o çukurun içine düşme. Kalk, hafif sporunu yap, suyunu iç, yürüyüşüne çık. Sonra ne yapalım Oğuz? Geldik, kahvaltını yapabilirsin şimdi. Güzel bir kahvaltı yap yani. Çok çeşit olmak zorunda değil. Güzel bir kahvaltı yap. Sonra ben ne yapıyorum? Masaya oturuyorum. Pusula diye bir ajandam var. Adını Pusula koydum. Pusula. Ajandamın adı Pusula. Şimdi onu açıyorum. Açtım böyle kalemimi de alıyorum. Öyle benim ajanda basit bir ajanda değil yani. Öyle bomboş falan olmuyor yani. Orada üzerinde biz bayağı çalıştık. Bu ajandayı inşa ettik yani. Boş bir defter alıp bunu inşa ettik.
Gün içerisinde benim istediğim hedeflere ulaşabilmem için bana bir yol haritası sunuyor. İçerisinde her gün sorduğum sorular var, yönlendirmeler var. O yüzden zaten adı pusula. Yönü göstermesi gerekiyor. Dedim ki bu ajanda yönü göstermesi gerekiyor. O yüzden açtığımda ben tık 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 böyle hazır şablon gibi öyle düşün yani. Ne tarafa gitmeliyim? O gün içinde hangi adımları atmalıyım? Bunların her birini ajandamda, pusulamda görüyorum. O haftanın katma değeri yüksek işleri neler? Ben yönü belirlemenin tempodan çok daha önemli ve hızlı olduğunu düşünüyorum. Yani yönü belirlemek çok hızlı olmaktan daha önemlidir. Yön hızdan daha önemlidir. Pusulamda her gün, her gün sabah o gün yapacağım şeyleri yazıyorum. Yönlendiriyor beni pusula. Bakıyorum bugün ne yapacağım? Bakıyorum bu hafta ne yapacağım? Bu ay ne yapacağım? Ve en sonunda 90 günde ne yapacağım? Benim bu pusulam benim 90 günlük yol haritamı gösteriyor bana. Sabah pusulamla vakit geçirdikten sonra artık o gün içinde yapacağım şeyler belli. Yani sonradan falan ne yapsam falan öyle bir şey hiç yaşamıyorum. Hepsiyle tek tek vakit geçiriyorum. Hangisiyle ne kadar geçirmem gerektiğini biliyorum. Günün sonunda ne oluyor biliyor musun? Günün sonunda sabahki plana uyuyorum ya, yaptım, bitirdim, pusulamı tamamladım. Kendimi inanılmaz mutlu hissediyorum. O şekilde de yatağa gidiyorum akşam işte. Yani her gün mutlulukla yatağa gittiğini düşün. Uyurken mutlu bir şekilde gidiyorsun. Yani işlerini bitirmişsin, rahatlarsın ya, oh be bugün iyi iş yaptık, hallettik işlerimizi. Sen mutlu bir şekilde yatağa yatarsan akşam sabah iyi hissederek uyanırsın. Bu çok basit bir kural. Bizim sabahları bitik uyanmamızın, bizim sabahları kötü uyanmamızın, canımızın sıkkın uyanmasının sebebi bir gün öncesinden yatağa girerken canımız sıkkın bir şekilde giriyoruz. Ben pusulamla ortalama her gün sabah 20 dakika vakit geçiriyorum. Bu benim için çok özel bir zaman. 20 dakika. Bak bu da bir rutin benim için. Sadece bana ait olan 20 dakika vakit geçirmek. Sen aynısını yapmak mecburiyetinde değilsin. Ya hiçbir şey yapmak mecburiyetinde değilsin. Yani hiçbirimiz bir şey mecburiyetinde değiliz. Ama bir de şöyle bakmam lazım. Kendine her gün için özel bir zaman aralığı ayırırsan o gününü verimli geçirmiş olursun. O gününü üretken geçirmiş olursun. Yani bizim kültürümüzde çok güzel bir kelime vardır. Bak, üretkenliği ve verimliliği karşılayacak bir kelime söyleyeyim mi? O gününü bereketli geçirmiş olursun. İnsan o gün içindeki, yani o bir gün içindeki hedefleriyle meşgul olduğunda sadece o günle değil, o haftayla, o ayla, 90 günün tamamıyla meşgul olmaya başlıyor. O 90 günün tamamıyla bütünleşmeye başlıyorsun.
Neden 90 gün? Neden 90, 90, 90 diyorum? Niye 90'a bağlıyorum? Rutinler ve ritüeller belli bir zaman aralığında tam anlamıyla seni akışa geçirir. Bize hep alışkanlıklara yaslanarak gitmeyi öğrettiler. Okul, iş, aile, hep alışkanlıklar. Hani hep karşılaşıyoruz işte 21 gün bir şey yaparsan alışkanlığa döner. Ben de diyorum ki 21 güne odaklanma dostum, 90 güne odaklan. 21 güne odaklanma, 90 güne odaklan. Bak benim de çok zor günlerim geçti yani. Çok zor zamanlar geçirdiğim dönemler oldu. Hatta gün demeyeyim yani, ben 1-2 yılım mesela çok zor ve sıkıntılı geçti. Ama bu sabah rutinleri, bu anlattığım şeyler benim için tam anlamıyla bir çıkış yolu oldu. Tam anlamıyla bir yükselme yolu oldu yani. Yükseltti beni. Belki çok küçük görebilirsin bunu. Bunlar mı yükseltecek? Bunlar çok küçük şeyler. Öyle görebilirsin. Bunlar senin gözünde küçük görünebilir. Ama bu rutinler, bu ritüeller seni yükseltir, seni geliştirir, senin kendi değerini inşa etmeni sağlar. Kendine bir vizyon belirlemeni sağlar. Hayatına anlam katmayı öğrenmiş olursun. Birkaç tane zor soru sorayım mı? Değerlerin var mı? Vizyonun var mı? Hayatının bir anlamı var mı? Bunların hepsi ancak bir akışla olabilecek şeyler. Yani 90 gün yasasıyla, 90 gün yasasıyla. Şimdi her sabah bu rutinlerle güne başladığımda, pusulamda <laughs> yanımda, ben çok severim pusulamı. Pusulama günlük yapacaklarımı yazdığımda kendimi minnettar hissediyorum ya. Kendimi hani böyle bir teşekkür edersin ya, bir minnettar olursun ya, böyle şükretmek ne dersen. Bunları yapabildiğim için mutluyum. Bak, iyi duygularını güçlendirmeyi öğrenebilirsin. Negatif duygularını yönetmeyi de öğrenebilirsin. Bunlar hep antrenmanla olacak şeyler. Bunlar hep antrenman yaparak olacak. Doğru yollardan giderek öğrenilecek şeyler. Bizim kafamızda inanılmaz saçma sapan şeyler dönüyor. Bir gün içinde inanılmaz saçma sapan şeyler dönüyor. İşte bu saçmalıkları kontrol altına almamız ve yönetmemiz gerekiyor. Önce kontrol altına alacağım, sonra yönetmem gerekiyor. Bunun için ne yapmam lazım? Başarılarına odaklanman lazım. Hedeflerine odaklanman lazım. Gününü planlamaya odaklanman lazım. Günü planlamaktan kastım sabah 8'den şu, yani böyle tık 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 hep, ama o gün ne yapacağını, nelere odaklanacağını planlaman lazım. Özgüvenine odaklanman lazım. O özgüven var ya, özgüven. Onu bir inşa edebilirsen, onu bir güçlendirebilirsen, onu bir yukarıya doğru yükseltebilirsen, gözümüzde düzelttik, zengin olursun.
Buradaki zenginlik öyle soyut zenginlik değil sadece yani. Hani gönlün zengin olur falan değil. Ciddi anlamda maddi olarak zengin olursun. Yani finans anlamında zengin olursun. Çünkü özgüvenle finans doğru orantılıdır. Finans arttığı için özgüven artmaz. Finans arttığı için özgüven artmaz. Özgüven arttığı için finans artar. Özgüven arttığı için finans artar. Her zenginin özgüveni yüksek değildir ama her özgüvenli insan zengin olur. Bak çevrene, özgüveni yüksek ama maddi durumu kötü biri bulamazsın. Özgüven yüksek, maddi durum kötü. Batar, daha yükseğe çıkar. Hem özgüveni çok yüksek olacak hem de uzun zaman maddi sıkıntılar yaşayacak. Maddi durumu çok kötü olacak. Böyle birini bulamazsın. İmkansız, imkansız. Sen böyle birini bana bul, ben bütün videolarımı silerim. Yani YouTube'dan falan bahsediyorum. Bütün eğitim, her şeyi silerim yani. Bulamazsın hocam, matematik kurallarına aykırı. Özgüvenini arttırmanın en iyi yolu da 3 konuya çok ciddi anlamda yoğunlaşmaktan geçer. Yani özgüvenini arttıracaksan, oraya çalışacaksan 3 tane konuya da çalışman lazım. Gününü planlaman lazım ve yazarak gitmen lazım. Duygularını yönetmeyi öğrenmen lazım ve sürekli öğrenmen lazım. Sürekli öğrenme bak. Yazacaksın, planlayacaksın, duygularını yöneteceksin, sürekli öğreneceksin. Bunlar senin özgüvenini yükseltir. Evet, buraya kadarki rutinlerimi aslında iki blok halinde sana sunmuş oldum. Yani ilk blokta ne var? Spor var, hareket var, 2 bardak su içme var, yürüyüş yapma var. Burası birinci blok. İkinci blokta ne var? Pusulan var. Yani bir pusulan olması gerekiyor. Bir ajandan olması gerekiyor. Yazılı hale getirmen lazım. Sana yol haritası sunması lazım. Senin yönünü belirlemesi lazım. Sen de buradan gideceksin. Üçüncü bir bloğum daha var yani. Üçüncü bir rutin blok, öyle söyleyeyim. Sessizlik zamanları. Sevgili dostum, sessizlik zamanları fazla değil. 10 dakika. Sabahları çok değil, 10 dakika. Ne yapacaksın? Öylece kal. Öylece kal. Şimdi benim sayayım ben birkaç tane bir şey. Senin dünya görüşüne göre hangisi daha uygunsa onu seç. Meditasyon yapabilirsin. Dua edebilirsin, ibadet edebilirsin. Öylece düşünebilirsin. Bunlardan hangisini istiyorsan, senin ruhuna hangisinin iyi geleceğini düşünüyorsan onu seç. Hepsi de çok iyidir. Hangisini istiyorsan. Ya ben açamam yani bu şu bak meditasyon bir sürü yerden bulursun nasıl meditasyon yapılıyor. Ya dua etmek nasıl yapılıyor? Sen bulursun yani düşünmek. Düşün yani, önce düşün. Seç. Bunlardan birini seç. Her sabah 10 dakika yap bunlardan bir tanesini. Bunların sana ne gibi bir faydası olur? Aura mı diyorlar bilemiyorum yani. Ama o senin <laughs> auranı güçlendirir. Enerji demek istemiyorum. Şimdi antipatik olur yani. Auranı güçlendirir. Sen sabahtan bu dediklerimi yaptığında tüm günün kontrolünü eline almış oluyorsun. Tüm günün kontrolü sana ait olan o gün, sana ait olan o günün kontrolü senin ellerine geçiyor.
3 şeye odaklanmış oluyoruz. Bedenini beslemiş oluyorsun. Bedenini doğru şekilde. Zihnini beslemiş oluyorsun ve duygularını beslemiş oluyorsun. Bedenini, zihnini ve duygularını. Bunu yaptığında bu senin hayatının her yerine yansır. Her yerine. Sağlığına da yansır, ilişkilerine de yansır, duygularına da yansır. İşine de yansır. Finans durumuna da yansır. Daha yardımsever bir olursun. Daha üretken bir olursun. Daha kibar bir olursun. Daha donanımlı bir olursun. Daha bilgili bir olursun. Daha huzurlu bir olursun. Ve daha mutlu bir olursun. Bu çok hoş bir hedef. Ulaşılması güzel bir hedef. Evet, bağlayalım mı videoyu artık? <laughs> Yani bir yerden sonra artık konuşmamızı bağlamamız lazım. Ama dur şunu da söyleyeyim de öyle bağlayalım, aklımın kenarında duruyor. Kaçta kalkalım diyorlar, kaçta yatalım diyorlar. Şimdi herkesinki farklılık gösterir. Yani ben 7 saatten aşağı uyuduğumda pek iyi olmuyor. Ben yorgun oluyorum, öyle hissediyorum. O yüzden hani 6-7 saat aralığı fena değil. Ama ne zaman uyanalım dersen, o da 6-7 saat aralığı iyidir. 6 ile 7 arası. Ama bir şey söyleyeceğim. Finansal özgürlüğe sahip olmadan önce ben çok erken kalkıyordum. Daha erken kalkıyordum şimdiye göre. Yani çok mecbur da değildim aslında ama böyle 5, 5.30 falan gibi kalkıyordum. Hatta bir ara sabitlemiştim. Hep 4.50 falan gibiydi yani. Bir arada öyleydi. Ben finansal anlamda rahatladıktan sonra, yani finansal özgürlüğe ulaşmak süper zengin olmak değil. Bir akışının olması. Çalışmasan da artık hayatını idame ettirebilme hali. Ben finansal özgürlüğe ulaştıktan sonra bir tık daha fazla uyuyorum aslında yani. Ama şu an sen finansal özgürlüğe sahip değilsen, yani sen şu an henüz oraya gelmediysen 6'yı geçmemen lazım. Yani 6'yı geçmeden kalkman lazım. Yani 6'da yataktan çıkmış olman gerekiyor. Bu haftanın 6 günü böyle olacak yalnız. Yani sadece pazar günü biraz uyuyabilirsin. O da 8'e kadar uyuyalım. Ama 6 gün 6'da kalkacağız yani. Saat 6'da Kalkanlar Kulübü'ne adını yazdırman lazım. 6'da Kalkanlar Kulübü. Bu kulüp kimlerin olduğu bir kulüp biliyor musun? Kazananlar Kulübü burası. Saat 6'dan sonra kalkarsan hedeflerine ulaşman pek mümkün olmayabilir. Saat 6'dan sonra kalkarsan hayallerini de gerçekleştiremeyebilirsin. Haftanın 6 günü hedeflerine, hayallerine, ulaşmak istediğin noktaya ve bunların üzerine çalışman gerekiyor. 2 gün tatil kafasından çık. 6 gün hedeflerin ve hayallerin için çalışmalısın. Bir gün senin için dinlenmek adına yeterlidir aslında. Burada şundan bahsetmiyorum. Daha çok çalışalım, daha çok çalışalım. Ondan bahsetmiyorum. Finansal özgürlüğe ulaştıktan sonra ben sana ne olacağını da söyleyeyim de. 4 gün çalışıyorsun, 5'er saat çalışıyorsun.
4 gün çalışıyorsun, 5'er saat çalışıyorsun. Sonra belki şöyle diyebilirsin. Kalan zamanda ne yapıyoruz? Yani 4 gün çalıştık, 5'er saat, ondan sonrasında ne yapıyoruz? Finansal özgürlüğe ulaşmışız. Evet. 4 gün çalışıyoruz, 5'er saat, ondan sonra ne yapıyoruz? İş kaygısı, para kaygısı, geçim kaygısı, bunları gütmüyorsun artık. Bunları gütmeden ne oluyorsun biliyor musun? Gerçek birer öğrenci olacağız. Gerçek birer öğrenci. Öğrenmeye odaklanacağız. Daha fazla öğrenmeye odaklanacağız. Gerçek öğrenci. Biz neredeyse hiçbir zaman gerçek öğrenci olamıyoruz mecburen. Oğuz ben çok erken kalkamam diyorsan dostum birbirimizi kandırmayalım. O zaman yatağa akşam erken git yani. Bunu ikimiz de biliyoruz. Saat 9'dan sonra hiçbir şey yapmadığımızı biliyoruz yani. Ne kadar ihtiyacın varsa o kadar uyu. Ben uykundan kırp demiyorum. Ama bu ihtiyacın büyük bir kısmını sabahtan çalma. Akşamdan çal yani. Orası daha akıllıca. Evet, artık özetleyerek bağlayalım. Her zaman ne dedik? Rutinlere sahibiz. İyi rutinler de olabilir, kötü rutinler de olabilir. Ama biz her durumda rutinlere sahibiz. Seni geliştirecek, büyütecek rutinlere odaklanman gerekiyor. Ana konumuz burada. Sabah yataktan kalkarken sporla kalk. Böyle dediğim gibi yani çok sert büyük hareketler de böyle küçük esneme falan. Böyle kalk. Sonrasında ne yap? Hemen 2 bardak suyunu iç. Yürüyüşünü yap. Sonrasında kendine bir tane pusula al, ajanda al ve o ajandada kendine doğru soruları sor. O ajandanın, o pusulanın seni yönlendirmesi gerekiyor. Cümleye dikkat edelim. Yön hızdan önce gelir. Yön hızdan önce gelir. Yürüyüş söyledim herhalde değil mi? Bir daha söyleyeyim. Mutlaka yürüyüş yap. 2 güne bir. Her gün olmasa 2 güne bir. Her gün 10 dakika meditasyonunu yap, duanı et ya da öylece düşün hangisini istiyorsan. Hep 90 gün kafasıyla git. 90-90 hep bu kafayla git. 90 gün. 90 gün bir şeyi azar azar yaparsan ama düzenli yaparsan her gün bu senin için bir rutine dönüşür ve öylece oturur. Artık içselleştirirsin. Doğru rutinleri hayatına çekersen ne yükselir? Özgüvenin yükselir. Özgüven yükselir. Özgüvenini yükselmeye odaklanmalısın. Özgüven yükselirse ne olurdu? Güzel haber, unutmayız bunu. Finans yükselir. Finansal özgürlüğe ulaşırsın. Finansal özgürlük. Finansal özgürlük sana ne getirir? Hayatını istediğin yerde, istediğin şekilde yaşama fırsatı ve imkanı sunar. Nerede istiyorsun, nasıl yaşamak istiyorsun bunu sana sunar. Böylece hayatını bir sanat eserine dönüştürebilirsin. Evet, daha çok öğrenmek, daha çok gelişmek ve en önemlisi sürekli öğrenip gelişmek dileğiyle sevgiler.